Hangi okulda okudunuz siz? Yani burada renk bütünlüğünün olmadığını görüyor olmanız lazım. Artık her şeyi de ben yapamam ki. Lütfen.
Selam şekerim.
Selam hayatım, nasılsın? Tuğçe iki kahve bize.
İyiyim canım. Buralardan geçiyordum. Ay dedim, Alanurcuğumu ne zamandır görmedim. Bir kahve içeriz dedim. Böyle habersiz geldim ama işin falan varsa.
Estağfurullah da. Sen öyle can alıcı bir dedikodu yoksa gelmezsin buralara. Ee, söyle bakalım. Kim kimi aldatmış, kimin karısı kimin kocasını basmış.
Ay yok canım, dedikodu değil de. Benim kuzenin oğlu var ya Ali.
Ay nereden bileyim ben senin kuzeninin oğlunu Sude? E tamam neyse, ne olmuş ona?
Yok bir şey olmadı da Aslı'yla aynı okula gidiyor bunlar.
Öyle mi? Bilmiyordum. Evet. Neyse, mevzu ne?
Ya bir laflar gelmiş e, okuldan kulağına işte. Sözde senin bu kız evden kaçmış da senden gizli şoförün tekiyle evlenmiş de okuldan atılmış falan filan. Ay yok dedim. Öyle şey olur mu? Alanur'un kızı katiyen öyle bir şey yapmaz dedim.
Hah. Ay yok artık. Ay, aa, yazmışlar da yazmışlar. Yani olur mu öyle şey? Yok ki öyle bir şey. Ya tamam. Şimdi Aslı evlendi evet. Ama ne zamandır flört ettiği çok hoş bir çocukla. Ailesi çok iyi çocuğun. Adı Mehmet. Öyle şoför falan da değil. Binlerce araçlık filosu olan bir taşımacılık şirketi var. Çocuğun yurt dışı yatırımları da var. Zaten Paris'e gidecekti. Orada yatırım yapacaktı. E biliyorsun Aslı da Paris'te okuyacak. İşte ben orada okurum, oraya naklolurum, orada başlarım üniversiteye falan derken zaten ateş bacayı sarmış. E ben de evlenin o zaman dedim. Böyle küçük bir tören yaptık erkek tarafının bahçesinde. Ama çok şık bir tören. Böyle dar gruba tabii.
Şoktayım şu an. Alanur sürprizlerle dolusun. Nasıl izin verdin? Kız daha küçücük şekerim.
Ay laf mı dinliyorlar Sudeciğim? Bir de yani insan bir kere genç oluyor be. Ay dedim aşklarını doya doya yaşasınlar. Düşünsene, Paris'tesin, yeni evlisin. Ay çok tatlı. Bir de zaten ateş bacayı sarmış. Benim ağzımdan girdiler, burnumdan çıktılar, ikna ettiler beni. İnsan kızını o kadar mutlu görünce dayanamıyor biliyor musun? Bir de Sudeciğim ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben alışılmış kutular dışında bakıyorum hayata. Benim kafam biraz farklı çalışıyor. Böyle at gözlüğüm yok. Biraz free bir tarzım var.
Kesinlikle öyle. Keşke hepimiz senin gibi olabilsek.
Estağfurullah. Tuğçe nerede kaldı kahveler?